Merhaba sevgili satranç severler. Biraz 3+2 oynayalım. Peş peşe birkaç maç yapalım 3+2'de. Rakip gelirse tabi. Evet, geldi. Biz bir 2450'lere doğru gidelim. Evet, Sicilya'da hangi varyant oynayacağız? At D4 alalım. Vezir D4 çok oynadık. At D4 oynayalım bu sefer. At F6, at C3. Bakalım Dragon mu, Schwenningen mi, Najdorf mu? Najdorf oynadı. Fil G5. E6, F4. Hayatımız bununla geçti bizim. Fil E7. Evet. Muhtemelen G4'lü varyantı oynayacağız. Fischer'in de çok sevdiği bir varyant. G4. <clears throat> Burada B5 oynanıyor. Fil F6. At F6, G5. At D7, F5. G5 piyonu feda ediliyor. Fischer'in sevdiği varyantlardan bir tanesi bu. Fil çarpı G5'e şah B1 oynanıyor. Derken rakip rok attı. Aslında burada F6 oynayabiliriz. F6 güzel duruyor. Bir de G6 hamlesi var. İlgimi çeken. Hangisini oynayacağıma karar veremedim. Hem F6 hem G6 var. Şah B1 kaçalım bir de. Şah B1 de var. At E2 oynayacağım B4'e çünkü. E6'yı da alabiliriz. At E5 oynarsa vezir H5 oynuyoruz. Fil B7. Şimdi E6'yı bıraktı. E6'yı neden bıraktı? Alalım. Vezir H3. B4 oynarsa at çarpı E6. Sonra diğer atı da D5'e geleceğiz. Fil B7 kötü hamleydi çünkü E6 çok zayıfladı. Şimdi at C5 oynarsa da at çarpı E6 oynuyoruz. Evet, at E6, bunu hesaplamıştık.
Vezir istekte. Tabi at çarpı F8 de alabilirim. Çünkü D7 istekte. Vezir H7 istiyorum. Vezir B6 oynar muhtemelen. At çarpı F8. B çarpı C3 alıyor. B2'den mat istiyor. Vezir H7, şah F8 bir şey sağlamıyor gibi gözüküyor. Çünkü vezir H8, şah F7, fil C4'e D5 hamlesi var. Tempo veremiyorum B2'den mat olduğum için. Vezir C8 oynadı. At F8 alabiliyorum burada. At F8'de kalite kazanıyorum. Ama ben at D5 oynamak istiyorum. Hoşuma gidiyor bu hamle. Fil D5 alacak. E D5 alacağız. Daha sonra fil D3 gelip H7'ye saldıracağız. F8'i istediğimiz zaman alabiliyoruz. Kale F7. Fil D3 oynasak mı yine biz burada? Peki arkadaşlar, biraz çılgın oynayalım. Fil çarpı D5 alması lazım. Biraz çılgınlık yapalım. Şah H8 kaçacak. At çarpı E7'ye vezir E8 hamle burada. Kale E7 aldı. Vezir E8 oynaması lazım. Bizim hesaplarımızın hep dışında oynadı. Yani onun için iyi bir varyant olabilir de ben biraz çılgınca oynamak istedim. Şu an kalite öndeyiz. Piyon öndeyiz. 2 piyon. Gayet rahat bir maç oldu. 2331. Hadi bakalım bu sefer Taimanov Kan tarzı bir şey oynayalım. Evet. Maroczy piyon yapısı dediğimiz E4 C4 formasyonu. Siyah filleri değişelim. Çünkü E4 ve C4'teki piyonlar beyazda olduğu için bir zayıflık oluşabilir. Siyah karelerde genelde oluşuyor.
D8'de D6'da tuttuk mu? Kale D8 fikrimiz var ki D6'ya şu an basamıyor. A3 B4 oynayabilir. A3 B4'te sorun yok. Fil D7 fil C6 mı oynasak burada? Yoksa B6 fil B7 mi? Fil D7 fil C6 daha hoş gözüküyor gözüme. Hem de B5 sürme fikrimiz olabiliyor. Vezir C7. Vezir A7 de kaçabilirdik. Şimdi kale C8, kale D8, vezir B8 oynayıp B5 süreceğim. Tabi beyazlardan F4 oynayıp vezir F3'e devam edebilir. Vezir E2 oynayabilir. Evet, kale C8. Kale D8. Çünkü E5 sürdüğü zaman D dikeyinin en azından hazır olmalıyız. Vezirimizi de B8'e çekelim. Şimdi B5'e hazırız artık. B5 sürüyoruz çünkü fili C6'ya koyup E4'e baskı yapacağız. D5 sürmeye çalışacağız. O yapıyı parçalamamız gerekiyor. Şu an H7'ye bir atak yok. E5 süremiyor. E5'e dikkat etmek zorundayız. E5 sürdüğü an çünkü F6 atım gidiyor. Yerinden kalkmak zorunda ve H7 düşüyor. Bundan dolayı E5 sürdürmemem gerekiyor. O yapıyı parçalıyoruz E4 C4 formasyonunu ki rahat D5 sürebilelim. Merkezi açalım. Evet, burada artık E5 tehdidi yok çünkü D3 boşta. Şimdi E5 istiyor. Yani rakip bir piyon feda ediyor. Tek bir amaç uğruna bir tuzak yapmak istiyor. Tabi biz bu tuzağı engelleyebiliriz. Biz E5 oynayabiliriz. Hem de kaleyi istemiş oluyoruz H3'teki. Ama E5'i alırsa D5 alacağım. Kaleyi almayacaktım. Şimdi burada D5 oynamam lazım benim. D5 oynamak için bir fil C6 oynayıp E4'e baskı yapayım. G4 tarzı hamleler riskli olacak. Şimdi D5 sürüp açacağım tamamen merkezi. Gördüğünüz gibi herhangi bir mat yok. Veziri H4'e koysa bile vezir F2, vezir H4. H6 sürmem yetiyor. G4. D5'e G5 sürecek. Aslında burada H6 mı oynasak?
H6 da ilgimi çekti şimdi. Ne yapacağıma karar veremedim. H6 oynayayım ben. Kale G1 G5 sürebilir. Ama kale G1'e at H7 var. Feda olmuyor. Kale G1 at H7. G5 at G5, kale G5, H G5, vezir H5'e şah F8 oynuyorum. Bunu görmüştüm. Bir de yine burada D5 oynayabilir miyiz diye bakıyorum. Ama at H7 oynayalım ya. Bu fedanın olmadığını gördüm ben. G5 at G5, kale G5, H G5, vezir H5, şah F8. Vezir H8, şah E7, vezir G7'ye kale G8. F6 ya da şah E6 oynuyorum. Bunu görmüştüm ben. Ve kazanç konuma geçiyorum. Rakibim de muhtemelen. Burada F6 oynarsa G6 oynuyorum. Evet, rakiple aynı şekilde oynuyor. Benim hesapladığım şekilde. F6'ya şah E6. Şimdi F6 sürerse artık şah D7 gidebiliyorum. Benim artık vezirimi oyuna sokmam lazım. At D5 şah çekemiyor. F6 şah şah D7 kaçıyorum. D6'yı istemiyor. G5'i istemiyor. Burada veziri nasıl oyuna sokabilirim? A5 fikriyle. B5 oynayacak. B5'e fil A8 katacağım. A5 yerine vezir B6 da olabilirdi. At D5. Bu biraz garip oldu şimdi. F6'ya şah D7, şah C7, fil F5'ten C8 kalesini verebilirim. Hiç sorun değil. B4'ü alabiliriz burada biz. Çok piyon önde kalmış oluyorum.
Yani F6 şah D7, fil F5 şah C7 kazanç konumu oluşuyor. Evet, fil F5 oynayacak. Vezir F7. Şimdi kale C F8 F5'i tutuyor. Yeterli. Şahımızda B6'ya gidelim. Güvenli bir kare. Vezir B7. Açmazda. Aa, fil G8 alıyor. Açmazda değil ya. Niye öyle oynadım ben? Açmazda diye <laughs> yaptım ama açmazda değilmiş. Burada şah. Şahı B8'e koymam lazım ki şah çekemesin hiçbir şekilde. AB4 şah B8 ve artık şah çekemiyor. Evet, burada şimdi veziri gidebileceği yer yok. Kale C8. Yani şah çekerek gidebileceği yer yok anlamında söylemiştim. Yeni maç. Tabii de mouse kullanma dediğimiz bir şey var. Ben mouse çok iyi kullanamıyorum. Oyunlarda da o yüzden çok aram yoktur. Akıllı telefonlarda daha iyi oynuyorum genelde hızlı satrancı. Evet, Fransız'da Winawer dediğimiz fil B4'lü varyant. Fil D7. İlginç. Fil A4 oynamak istiyorlar genelde fil D7 oynadıkları zaman. Fil A4 ile oradan blok etmek istiyorlar. Peki oynasın. Kasparov'un H4'ünü oynayalım biz. Kasparov H4 H5 yandan yandan ilerliyor. Dördüncü ataydan kale H4 ile bazen destekliyor D4 piyonunu. Biz de yandan yandan ilerleyelim. Evet, kale H4. Kale G4 geleceğim. Kale G4. G7'ye baskı. At F3, D4'ü bir tutalım. Şimdi fil D3 oynamak istiyorum. F5'i alıp G7'yi almak istiyorum. Bunun karşında D4'ü ve C3'ü bile verebilirim belki. Çünkü G7 alındıktan sonra ciddi tehlikeler yaşayabilir. Fil D2, vezir B6 mı oynayacak acaba?
Ha, şimdi F5 atını sağlamlaştırdı. Bu F5 atını at H4 ile değiştirsem at E7 gelecek daha sonra. Ama bir fikrim daha var. Kale F4 oynarsam burada G4 oynamak istiyorum. Uzun rok atamıyor. Şimdi G4 oynayıp F5 atını kovmak istiyorum. Daha sonra fil H3 çıkıp G5 süreceğim. Evet, G4. Aslında burada direkt G5'te sürebilir miyiz diye düşündüm de. Şimdi G5 sürüp F7'ye baskı yapacağım uzun rok atarsa yine. H6'yı zayıflatıyorum. Eğer almazsa H6'yı alacağım ben. F6 karesi zayıf artık. Kale F6 ineceğim. Alırsa da at G5 derken fil F5 almama izin verdi. Alalım. Ters renkli filler ama at H4 oynadıktan sonra nasıl koruyacak F5'e? Kale G8, kale G5 mi gelecek? Şah F1, kale G5, vezir F3, kale D G8, şah E2. Vezir F3. Kale D G8'e şah E2 oynuyorum. F5 düştü. Şimdi F5 düşünce H6 da istekte. At D6 oturabiliyorum. Fil F5 almak zorunda kalacak. Kale F5 aldıktan sonra H6 istekte. D2 fili baskı yapıyor kaleye ve H6'ya. F7 istekte. Evet, vezir C2 almak istiyor. Yine at F5 alıp devam edebiliriz aslında biz burada. Ya da çok klasik bir hamle var bu tip konumlar için. Kale A2 ile çok ilginç bir şekilde kale A2 ile koruyoruz. Hiçbir şekilde saldıramıyor C2'ye. Şimdi artık kale DG8'e şah E2 kaçmak zorunda değilim. At F5 direkt alabilirim. Çünkü A1'deki kalem boşta değil. Evet, at E7 oynamak zorunda kaldı. Peki at E7 oynamak zorunda kaldı da biz nasıl devam edeceğiz burada? Bir şah E2 oynayalım. Atı E3'e koymayı planlıyorum. At G2, at E3. Hem D5'e hem F5'e basacağım. Aynı zamanda C2'yi koruyorum at E3'te. Aynı zamanda kale H4 açıp H6'yı almak istiyorum. İzin verirse.
Ama şimdi vezir B1 istiyor. Bu ciddi bir hamle. Mecburen kale C, A1 kale C1 oynayacağız. C2'yi tutmam lazım benim. C2 önemli bir piyon. Evet, at G2 oynatmadı. Vezir H1 oynayacağız mecbur. H5'i verdik. Kale H G5 gelirse kale H... Aa, neden böyle oynadı? Alalım. Biz de F7'yi alalım. H4 atım mı düşecek? At G6 oynayınca. Galiba. Ama at F5'e at G6 oynasa ben anlamadım. At F5'e böyle alsam. At G6 oynayacaktım muhtemelen. Bunu görmedi büyük bir ihtimalle. At G6 oynaması lazımdı. Şimdi kale H1 at D6 var. Birden biz kazanç konuma geçtik tekrar. Şahı da nereye kaçacak? O da önemli. Kale B7 de alalım. E6. Kale D5 almak istiyorum. Şimdi fil F4'e fil F5 var maalesef. Olmuyor. Kale D7 şah çekip kale D5 alacağız. Şah E5'ten gideceğim. Kale H3'e şah F4. Mat isteyelim kale D8.
Kale 2 şah tek hamle. Aa, kale 2 şah tek hamleydi. Fil H4 oynamalıyız. Kale G5'imizi gelelim. D5'e destekleyeceğim E6 piyonumu. Evet, kazanç oldu yine. D5. File 7 mat istiyorum. Evet, file 7 mat oluyordu çok ilginç bir şekilde. Bir maç daha yapalım. İskandinav açılışı. Bakalım. Vezir D5, at C3. 3 tane varyant var. Vezir A5, Vezir D6, Vezir D8. Vezir A5 oynadı, D4. Fil C4. Ana varyantı oynayalım. Fil F5 veya C6 oynanıyor. Ha, bu fil G4 uzun roklu oynayacak. O yüzden at G2 ile oynayalım. Daha rahat sistem. At G2'li sistemler. Buna D5. At B4. Anlam veremiyorum şu an. A6, A3, at C, at D5 alamıyor. At A6 oynamak zorunda. Neden böyle bir şey yaptı anlayamadım. Taşlar çok kötü yerde kaldı şimdi. At A6 gitti. Yani şu an gitmeyecek ama fil G5 veya fil D2 istiyorum. Ciddi bir tehdit. At A6 gitmiş olacak. Fil G5 oynarsam mesela. Ha, belki fil G4 oynayabilir. Vezir C5. Rakibim çok garip oynuyor. Fil B3 oynayalım. Fil E3 tempomuzu da alalım. Vezir E7 gidecek herhalde. Vezir D6. Peki rok atalım biz. Gelişime devam.
Asıl soru siyahlar nasıl gelişecek? At G3 oynayalım. At E4 istiyorum. Veziri kaldırmak istiyorum oradan. Şimdi buna aslında fil C5 düşünmüştüm. Fil C5 sonra at E4. Yani ciddi bir üstünlük elde ediyoruz gelişim anlamında. İşte buna F5 oynarsa ne yapacağım onu düşünmüştüm ama at G5 at E6 oynayacağım muhtemelen. Şimdi fil E7 oynarsa fil C2. F5'e at G3. F5'i istiyorum. Sonra B4 C5. Aslında fil A2 de olabilir F5 oynayacağı için. At G3 oynayalım. Şimdi fil A2 B4. Evet, B4 ciddi bir tehdit. B4 C5 hızlı geliyoruz. Evet, B4 C5 sürmek istiyorum. B4'e vezir A3 C5'e alıyordu C5'i. İki kere alıyordu fille ve vezirle. Şimdi alamayacak. Şah S8 kaçabilir belki. Ama B4 C5 çok etkili geliyor. Şah S8'e taş kaybediyor. B4 vezir A3 alırsa C5. B C5 B C5 file 7'ye D6. Evet, vezirin dansı devam ediyor ama biz C5 oynayalım. Taş kazanıyoruz C5'e. Fili kaçabileceği yer yok çünkü D6 açarak şah çekiyoruz.
Buna at E2 oynamayı planlamıştım. Vezir düştü. Böylece 2400'e iyice yaklaşmış olduk. Bu kadar yeter arkadaşlar. Yine telefondan bu sefer kameralı istemiştiniz. Kameralı bir yıldırım maçları. Açıklayarak oldu en azından. 15 dakikalık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bakalım görüşlerinizi alacağım, yorumlarınızı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi hatırlayın. Beğen tuşuna basarsanız çok kişiye ulaşır video. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.